Bugünkü konuğumuz bir dinler tarihçisi hocamız Şinasi Gündüz, İstanbul İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi. Gazze ana gündem, bütün dünyanın ana gündemi halinde. İsrail yanında kümelenenler var ama genelde hani vicdan sahibi diyebileceğimiz bütün dünyanın insanları Gazze'de olan bitene ses yükseltiyorlar. Bu cinayetlere ses yükseltiyorlar. 2 ayı aşkın bir süredir İsrail saldırıları devam ediyor ve 20 bini aşkın insan hayatını kaybetti. Gazze Hiroşima'ya benziyor maalesef. İkinci Dünya Harbi sonrasında Amerika'nın atom bombası attığı Hiroşima'ya, Nagasaki'ye benziyor. Ya da bizdeki deprem yıkıntılarını andırıyor. Yani gökten bomba yağdırıyor İsrail. Yerden tanklarla evlere top ateşi yapılıyor ve evlerin üzerinden altında insanlar var mı yok mu bakmaksızın geçiyorlar. Yani çocuklar öldü, kadınlar öldü, okullar, hastaneler, Birleşmiş Milletler'in kuruluşları bombalandı. Fütursuz bir cinayet devam ediyor Gazze'ye karşı. Bunu pek çok defa konuştuk burada. Ama bir dinler tarihçisi olaya nasıl bakıyor? İsrail ne demek? Burada teopolitikten bahsediliyor. Teopolitik nasıl yansıyor buraya? Dünyada İsrail'in gücü ne vesaire, nasıl bir din anlayışı söz konusu? Bütün bunları bir dinler tarihçisiyle konuşmak ayrı bir anlam taşıyor. Öyle yapacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İçiniz yanıyordur. Yani sormaya gerek yok. Ama söylediğimiz çerçevede bir dinler tarihçisi nasıl görüyor Gazze'de olan bitenleri, İsrail'in din devleti mi, milli bir devlet mi hüviyetini, oralardan başlayalım.
Valla tabii öncelikle yani bu 7/24 hani bu yapılan katliamı, cinayeti, soykırımı artık izlemek yani bir yerde bize kendi insanlığımızı sorgulatır hale geldi. Yani çünkü hani bu yapılanlar karşısında fiilen bir şey yapamamak insanı gerçekten kahrediyor. Yani bunun bir defa ben kendi adıma söyleyeyim, sıkıntısını yani yaşıyorum.
Diğer taraftan yapılanlara baktığımız zaman bu çok açık bir soykırım ve etnik temizlik. Ama dinler tarihi açısından hadiseye baktığımızda yani bu tamamıyla teopolitik bir arka planla meşrulaştırılmaya çalışılan bir eylem olarak, bir cürüm olarak karşımıza çıkıyor. Nitekim bakın bu 7 Ekim olaylarının hemen sonrasında, birkaç gün sonrasında ABD senatörlerinden bir tanesi ki evangelik bir senatör, bu Lindsey Graham, şöyle açıklama yapmıştı. Yani hatırlarsanız işte bu bir din savaşı. Bu din savaşında biz İsrail'in arkasındayız. Ki bu açık, evet, yani bu açıklamayı yapan kişi bir Yahudi değil ama bir evangelik bir Hristiyan ve adını koyuyor.
Türkiye'ye de geldi bu Graham. Evet.
Bu bir din savaşı diyor. Henüz daha kimse o hemen ne diyelim işte 7 Ekim'den sonraki ilk birkaç gün içerisinde bu bir din savaşıdır dememişken, evet dememişken ses Amerika ABD'den geliyor ve nitekim biz daha sonra ardı ardına Netanyahu'nun, diğer işte bu Siyonist işgalci gücün askeri ve politik liderlerinin, hatta ABD'de sağda solda birçok kişinin benzer söylemlerle ortaya çıktığını gördük.
Netanyahu'dan da önce bu, değil mi? Evet.
Hatta işte bu yapılan oradaki savaşın, mücadelenin hani işte iyi ile kötü arasında, aydınlıkla karanlık arasında mücadele ki hatırlayınız benzer bir söylemi Irak işgal edildiğinde zamanla işte ABD'li yöneticiler de söylemişti. Yani işte bu bir iyi ile kötü arasındaki mücadele. Hatta bir ara işte bu bir Haçlı Seferi, yeni bir Haçlı Seferi demişlerdi
Bush öyle demişti.
Yalanlar üzerine kurulmuş gerekçelerle.
hatırlarsanız. Evet. Bakın aynı söylem şu anda yani yürütülüyor ki bu çerçevede gerçekten hadisenin bugün yaşanan olayın aslında arkasında kuşkusuz tabii ki yani bu hani bir din, tırnak içerisinde söylüyorum, bir din savaşının ötesinde bu öteden beri işte İsrail'i, bugünkü işgalci gücü Orta Doğu'da adeta kendi ne diyelim bir uç karakolları gibi gören işte İngiltere, ABD ve diğer batılı emperyal güçlerin yöreye yönelik öteden beri sistematik işte işgal, ondan sonra işte yöredeki kendi ekonomik, askeri ve siyasi bir takım hırslarını ya da çıkarlarını, menfaatlerini pekiştirme yönündeki bir adım bu.
Evet.
Yani bu hani kimilerinin zannettiği gibi 7 Ekim'de başlayan bir hadise değil. Yani bu hadisenin başlangıcını ta 1917'ye kadar götürmek mümkün. Hatta daha da geriye kadar götürmek mümkün.
Hocam yani burada tabii
Belki konuşacağız bunları ama.
evet arkasında ne kadar din var yani dinler tarihi açısından baktığınıza göre yani Yahudilik ne diyor bu alanda yani?
Evet. İşte şimdi ben onu söyleyecektim.
Evet.
Şimdi neticede bakın dinlerin tamamına biz baktığımızda Dinler objektif bir şekilde metinleri okunduğunda iki önemli temel değer üzerinde kendilerini ifade ederler. Bunlardan bir tanesi hakikattir, bir diğeri de kurtuluştur.
Evet.
Ve bu hakikat ve kurtuluş öğretilerinde dinler genellikle bakın çatışmacı değil, uzlaşmacı bir dil ile hitap ederler. Mesela insanları öldürün, katledin diyen hiçbir din yoktur. Yahudilikte de böyle.
O on emirde de yok değil mi?
Tabii işte Musa'nın mesela Hazreti Musa ile ilgili o 10 emrin işte bir maddesidir, öldürmeyeceksin. Bir başka maddesi mesela çalmayacaksındır.
Öldürmeyeceksin. Evet.
Bir diğer maddesi işte komşunun evine, malına, canına, ırzına, şuna buna tamah etmeyeceksindir. Aynı şey Hristiyanlıkta da var, İslam'da da var, Budizm'de de var. Ama bununla birlikte dinlerin bu söylemi dindar insanlar tarafından dinin o kurumsal tarihine baktığımız zaman çoğu zaman aslında bu söylemi şu ya da bu şekilde başvurulan şiddet olayında bir tarafa bırakılmış ya da yorumlanarak farklı bir bağlamda analiz edilmeye, anlaşılmaya çalışılmış ve genellikle şiddet ön plana çıkartılmıştır. Yani mesela işte yüzlerce yıldır örneğin işte hatta kuruluşundan beri kendisini sevgi dini diye pazarlayan Hristiyanlık bir anda bakıyoruz şiddet dinine dönüşmüştür. İşte Haçlı Seferleri vesaire, yakın zamanlarda ne bileyim işte Amerika kıtasından Avustralya'ya kadar birçok yerde işte Hristiyan ulusların o yol açtığı şeyler, iki büyük dünya savaşını düşünün değil mi?
Haçlı seferleri, evet.
Yani bunların ana aktörleri bu Hristiyan güçler. Şimdi Yahudi geleneğinde de aslında Yahudi kutsal kitabında tabi asıl olan şey işte öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, başkasının malına canına kastetmeyeceksin iken, yani bu ahlaki değerler ön plandayken bir anda mesela bu savaşın teopolitik bir yorumunda ne ön plana çıktı? Mesela Amelekler kavramı ön plana çıktı. Yeşaya'nın kehanetleri ön plana çıktı, değil mi?
Evet, evet.
Ve bir anda biz baktık ki işte mesela Netanyahu ve etrafındakiler Filistinlileri, yani Gazze'deki direnişçileri ve diğer Filistinli direnişçileri şeytanlaştırma anlamında Ameleklerle özdeşleştirdiler ve onlarla ilgili kendi kutsal metinlerindeki ifadeleri bu eylemi, yani bu cürmü meşrulaştırma bağlamında kullandılar.
Amenekler nedir? Yani evet.
Ha, Amelekler şudur. Amelekler Yahudi kutsal kitabındaki tarih anlatısına göre İsrailoğullarının tarihsel düşmanıdır.
Evet.
Yani bunlar işte onların yine kendi anlatısına göre Hazreti İshak'ın iki oğlu olan işte Esav'la Yakup var malum. Esav daha büyük oğul olarak görülüyor ve Yakup'un düşmanı olarak kabul ediliyor. Esav'ın soyundan gelen bir halk olarak düşünülüyor. Köken olarak da.
Bu böyle devam ediyor gibi mi algılanıyor?
Şimdi tabii.
Yani bütün insanlık tarihi boyunca devam edecek bir düşmanlık anlayışı mı bu?
Şöyle, Şimdi şöyle, Yahudiler, bakın Yahudi tarihinde kendilerine düşmanlık eden halklara yönelik hep köken mitosları üretmişlerdir.
Evet.
Hani bizde de vardır işte mesela diyelim işte iki kişi kavga eder basit bir şekilde. Bir anda senin deden de şuydu, benim dedem de buydu. Bir an dedeler üzerinden bir ne bileyim bir haklılık yarışmasına dönüşür kavga.
Evet.
Şimdi Yahudi geleneği de tarihte düşmanlık yapan kendilerine, halklara yönelik bir takım böyle mitolojik tarih üretiyorlar. Ve bu tarih üzerinden bugünü anlatmaya, bugünü meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Amalekler denilen topluluk, onların kendi tarih anlatısına göre dediğim gibi Hazreti İshak'ın büyük oğlu ve Yakup'un muhalifi olarak görülüyor. Çünkü Yakup da İsrailoğullarının atası kabul ediliyor.
Evet.
Ve daha sonraki dönemlerde yine Yahudi anlatısına göre Hazreti Musa ile İsrailoğulları Sina'ya geçtiklerinde, hani Kızıldeniz'den mucize bir şekilde geçtiklerinde bir müddet sonra Kenan diyarına doğru yöneliyorlar.
Evet.
Ve bu Kenan diyarına doğru yöneliş esnasında Amalekler bunlara saldırıyor. Bunlardan işte esirler alıyor, yağmalıyor mallarını, mülklerini falan. Bunun üzerine Yahudi kutsal kitabı, mesela 1. Samuel kitabında böyle bir ifade vardır. Hazreti Musa'nın baş yardımcısı olan Yeşu'ya, ki biz Yuşa diyoruz, Yahudi geleneği Joshua diyor malum.
Evet.
Buna, yani Yeşu'ya işte onlara saldır, kadın erkek, çoluk çocuk, yaşlı genç, hatta işte ne bileyim emzikli kadın, hatta affedersin işte at, eşek, deve, tüm canlıları yok et. Tüm canlıların hepsini kılıçtan geçir, yok et emrini veriyor. Şehirlerini boş bir kabuğa çevir. Şimdi ve bu bağlamda tabii Yuşa yine bu anlatıya göre onlara saldırıyor ve hepsini gerçekten toptan imha ediyor. Yaşlı, genç, bebek, çoluk, çocuk hiçbirini şey yapmadan ve bu tanrısal bir emir olarak, emrin gereği olarak yapılıyor. Şimdi daha sonraki dönemlerde ve bugün Yahudiler tüm düşmanlarını Amaleklerle özdeşleştiriyorlar. Ve bugün mesela Gazze'de işte 7-24 işte bebekler katlediliyor değil mi? İşte 20 bini aşkın o can kaybının yaklaşık neredeyse 8-10 bini bebek ve çocuklardan oluşuyor.
Evet, evet, evet.
Bir 5-6 bini kadınlardan oluşuyor. Yani neresinden bakarsanız neredeyse 4'te 3'e yakını aslında bunlardan oluşuyor. Ve bu katliamı nasıl meşrulaştırabilirsiniz siz? Ancak işte mesela dindar insanlara hitap ettiğiniz zaman Hristiyan ya da Yahudilere, onları Amaleklerle özdeşleştirdiğiniz zaman ya da işte mesela onları, bunlar insan değil, bunlar işte human animals, yani insanımsı hayvanlar dediğiniz zaman bunu meşrulaştırırsanız, nitekim mesela biz Talmud metinlerinde de Yani yer yer bazı Yahudi din bilginlerinin işte Yahudi olmayanlara yönelik olarak Goyim vahşi köpekler hükmündedir dediklerini biliyoruz.
Evet. Hayvanımsı. Evet. Goyim yabancı,
Goyim Yahudi olmayanlar demek.
Yahudi olmayanlara.
Yahudi yani ötekiler. Şimdi siz bir insanı bu şekilde ötekileştirdiğiniz zaman, şeytanlaştırdığınız zaman her cürüm meşru hale gelmiş olur zihninizde. Ve bununla aslında yani bu Netanyahu ve etrafındaki diğer kişiler ve bunlara destek veren bu Hristiyan, bizim bunlar Hristiyan Siyonistler diyoruz. Hatırı bir sayılır bir kesimi de evangeliklerden oluşuyor bunların. Bunlar kendi zihinlerinde bakın dini anlamda bunu meşrulaştırıyor. Hani bir suçun, bir eylemin, mesela canice yapılan bir davranışın zihinde meşrulaştırılması ona haklılık kazandırıyor. Ya ben böyle yaptım ama sor bakayım niye yaptım? Şundan dolayı yaptım, buna göre de bu meşrudur.
Yani bir tür Tanrı'ya karşı görevini yapmış oluyor.
Olayı, tabii olayı mesela diyelim ki bir zulüm var ortada. Açıkça bir zulüm. Dışarıdan baktığınız zaman zulüm. Ama adam diyor ki ama bu zulüm değil diyor. Şundan dolayı bu diyor zulüm sayılmaz. Onu meşrulaştırıyor bakın.
Yani Yahudilikte zannediyorum Tanrı kavramı da millileştirilmiştir değil mi hocam ya?
Yahudilik zaten şöyle. Yahudilik zaten
Yahudilik mi, Musevilik mi?
Ortodoks.
Belki onu da azıcık temas edersiniz.
Önce şunu söyleyeyim. Yani Ortodoks Yahudilik, tabii tek tip bir Yahudilik yok.
Evet.
Öncelikle bunun altını çizmek lazım. Ama Ortodoks Yahudilik dediğimiz ana gövde Yahudilik aslında milli karakterli bir dindir.
Evet.
Milli karakterli din olarak da İsrailoğullarından olmakla Yahudi olmak aynı şey görülür. Yani etnik kimlik ile, etnisite ile dini kimlik aynı şeydir. Birbirinden ayrılmazdır. Bir insanın
Onun için ihtida Yahudiliğe girmek, başkalarının Yahudiliğe girmesi epeyce ya zor ya imkansız.
zor, zor yani mümkün ama çok zor. Ve Yahudiliğe giren insan da zaten İsrailoğullarından sayılmış oluyor. Şimdi böyle bir şey var. Şimdi bu çerçevede Yahudilikte bütün bu dini değerler de millidir. Mesela Yahudiliğin tanrısı İsrailoğullarının tanrısıdır. Nitekim işte Yahudi kutsal kitabında şu tarz ifadeler vardır. Sen benim, hani İsrail'e hitaben, sen benim oğlumsun, ilk doğanımsın, seni diğer halklar arasında saymayacağım. Yani herkesin yeri ayrı, senin yerin ayrı.